Çok sevdiğim farem Logitech MX Master ile 2 yıl önce ilişkimiz derin bir çıkmaza sürüklenmişti. Tam olarak hatırlamıyorum ama galiba şöyle bir şey olmuştu. Sevgili MX Master, birlikte geçirdiğimiz tık dolu 2 yıl için teşekkürler. İlişkimiz artık bana acı veriyor. Seni terk etmek zorundayım. Sorun sende değil, bende. Çift tıklamanın sesini asla unutmayacağım. Elveda. Yo yo hayır. Cık, böyle olmamıştı. MX Master ultra ergonomik bir fare olmasına rağmen bütün günü fareyle geçirmek bileklerimde dayanılmaz ağrıların oluşmasına neden olmuştu. Bileğimdeki stresi nasıl düşüreceğimi araştırdığımdaysa aslında çok da uzak olmayan bir çözüm olarak Magic Trackpad 2 önerisiyle karşılaştım. Ve galiba fareden trackpad'e geçmem, nizami 10 parmak klavye kullanmaya başlamamdan sonra vücudumdaki direnci düşürmek konusunda attığım en iyi adımlardan biri olmuştu. Fareyle yollarımızı ayırıp Magic Trackpad'e geçmemin tek nedeni tabii ki bu değildi. Bence macOS işletim sistemi fare değil, trackpad'in etrafında dönüyor. Ve trackpad adeta beyninizin bir uzantısı gibi çalışıyor. Birkaç yılını macOS ortamında geçiren hemen herkesin de bana bu konuda kesinlikle hak vereceğini düşünüyorum. Peki Apple'ın 2015 yılında satışa sunduğu ve yenileme konusunda neredeyse 5 yıldır kılını kıpırdatmadığı Magic Trackpad 2 2020 yılında hala sihirli mi? Hadi gelin bir inceleyelim. İşi önce şu cücük dokunsal alanı değerlendirerek başlayalım. Magic Trackpad 2 MacBook'lara kıyasla biraz daha geniş bir elleşme ve dokunma yüzeyi sunuyor. 231 gram ağırlığıyla tüye kafa tutan Magic Trackpad alt yüzeyine yerleştirilen 4 ufak plastik sayesinde masanızda bir ileri bir geri oynayıp sinirlerinizi dingildetmiyor. Zamanının birçok Apple aksesuarının aksine Magic Trackpad 2 anasının ak sütü gibi bembeyaz bir ürün. Sadece kenarındaki alüminyum yüzeyi tasarıma detay katıyor. Ha bu arada Apple bu geleneği birkaç yıl önce bozdu. Artık kullanıcılar isterlerse uzay grisi Magic Trackpad 2 ile de çalışma masalarını süsleyebiliyor. Piyasaya ilk çıkan Magic Trackpad'in aksine bu modelde bataryamız dahili olarak cihazın içine gömülü şekilde geliyor. Yani gecenin bir vakti pildi kürekte uğraşmanıza gerek yok. İşin kıyak tarafı Magic Trackpad 2'yi iPhone'unuzu şarj etmek için kullandığınız Lightning kablosuyla şarj edebiliyorsunuz. Apple'ın basitliği doruğa çıkartma gizli projesiyle ürettiğini düşündüğüm Magic Trackpad 2'de bunların dışında tasarım için değinebileceğim tek şey aç kapa düğmesi. iPhone'lardaki sesli sessiz anahtarına benzeyen bu ufak düğme sayesinde trackpad'i uzun süre kullanmayacağınız veya taşıyacağınız zamanlarda kapatabiliyorsunuz. Magic Trackpad 2 basit bir ürün. Anladık. Masada da yakışıklı duruyor. İyi ama sihir bunun neresinde? Diyenlerdenseniz bu alette kullanılan teknolojilere biraz daha yakından bakmamız gerekiyor. Magic Trackpad 2'de Multitouch ve Force Touch özellikleri mevcut. Multitouch, yüzeyin herhangi bir yerinde birden çok tıklama yapabileceğiniz anlamına geliyor.
Yani imleci gezdirdiğiniz parmağınızı hiç kaldırmadan diğer parmağınızla tıklama yapabilirsiniz. Ya da çift tıklama yapmak istediğinizde aynı anda iki parmağınızı kullanabilirsiniz. Bir de Force Touch özelliğimiz var. Onun da esprisi trackpad'in dokunma yüzeyinin kuvvetli tıklamalarınızı algılaması. Bu size tek dokunma yüzeyi üzerinde çok daha fazla kısa yolu tetikleme imkanı sunuyor. Örneğin fareniz herhangi bir İngilizce kelimenin üzerindeyken trackpad'e Force Touch'ı tetikleyecek kadar sert tıklarsanız o kelimenin size Türkçe karşılığını gösterebiliyor. Bunlar da mı gol değildi? Öyleyse esas sihre geçelim. Magic Trackpad 2'de Apple'ın Taptic Engine adını verdiği titreşim motoru kullanılıyor. Bu şu demek. Aslında trackpad'in hiçbir yerine fiziksel olarak tıklamıyoruz. Biz tıklama hareketi yaptığımızda force sensörler tıklamayı algılıyor ve Taptic Engine parmağımıza tıklama yaptığımızı hissetmemizi sağlayacak ufak bir titreşim gönderiyor. Dolayısıyla Magic Trackpad 2'yi sihirli kılan şey dokunmamızı tıklama kabul edip elimizle tıklama yaptığımızı hissettirecek bir titreşimle bilek ve parmaklarımızdaki stresi önemli oranda düşürmek. Galiba Magic Trackpad 2'nin neden sihirli olduğunu artık daha iyi anlıyorsunuzdur. Şimdi biraz da deneyimden bahsedelim. Çünkü böyle bir ürüne sahip olmak isteyen herkesin tek ihtiyacı sihir olmayabilir. Öncelikle bir kullanıcı neden Magic Trackpad 2'yi almaya ihtiyaç duyar? Biraz bundan bahsedelim. Eğer fare kullanmak bileklerinizi çok yoruyorsa veya Mac'inizdeki deneyimi masanın üzerine taşımak istiyorsanız Magic Trackpad 2 dünya çapında satın alabileceğiniz en iyi trackpad olma unvanına sahip. Bu arada aslında 2015 yılından sonra üretilen MacBook'ların hepsinde bahsettiğimiz Magic Trackpad 2'nin tüm özellikleri dahil olarak bilgisayarınıza geliyor. Ben 2 yıldan biraz uzun bir süredir trackpad'i kullanıyorum ve bugüne kadar yaptığım herhangi bir işte keşke elimin altında farem olsaydı dediğim olmadı. Hatta tam aksine trackpad'e alıştıktan sonra fare kullanmak zorunda olduğum alanlarda zorlanmaya başladığımı hissettim. Video editlemekten basit grafik işlerime kadar gündelik tüm işlerimi trackpad'le kolayca halledebiliyorum. Tabi bu arada şunu da belirtmemde fayda var. Eğer çok yüksek hassasiyet gerektiren bir işte çalışıyorsanız, örneğin detaylı çizimler veya grafikler yapmanız gerekiyorsa o zaman trackpad'i kullanırken kendinizi bir tık kısıtlanmış hissedebilirsiniz. Bu arada laf aramızda Magic Trackpad 2 ile CSGO oynama gibi çılgınlıkları da yapanlar yok değil. Bir diğer mevzumuz Magic Trackpad 2'yi kullanmaya alışmak. İlk bir hafta biraz yabancılık çekiyorsunuz. Ama bu da zaten yeni bir ürüne alışma aşamasında çok doğal bir süreç. İsterseniz çok ufaktan pil konusuna da değineyim. Magic Trackpad 2'yi maksimum ayda bir defa şarj etmeniz tamamıyla yeterli oluyor. Mac'inizin sistem tercihleri izleme dörtgeni bölümünden şarjının ne kadar kaldığını anlık olarak görebiliyorsunuz. Ayrıca şarjınız azaldığında sistem size otomatik bir uyarı bildirimi gönderiyor. Son olarak ufak bir not. Magic Trackpad 2 birçok kullanıcının sevmemesinin veya Bir heves alıp daha sonradan hemen satışa çıkartmasının en büyük nedeni bu aleti kullanmak için hem kendinize biraz zaman tanımanız gerekiyor hem de irili ufaklı ipuçlarını, ergonomiye dair bu ürünün nasıl kullanılması gerektiğini tam anlamıyla kavramış olmanız gerekiyor. Tabi maalesef Türkiye'de bu konularda yeterli kaynak yok. Onun için önümüzdeki haftalarda ayrıca trackpad'i nasıl kullandığımı gösterdiğim ve büyük araştırmalarla cebime topladığım ipuçlarımı da sizinle paylaşacağım bir başka video yayınlamak istiyorum. Evet, trackpad ve sihri hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Sorularınızı ve yorumlarınızı hemen aşağıdan benimle paylaşabilirsiniz. Bu arada bu incelemeyi faydalı bulduysanız lütfen beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Ayrıca diğer inceleme videoları ve faydalı videolardan anında haberdar olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.